Herkese selam. Bu hafta aksiyonu bol, en yeni filmlerden bir derleme yaptık. Pataküte filmlerden bol kaçışlı, bol yakalamalı beş film ile karşınızdayız. Listeye geçmeden insanlık için küçük fakat bizim için büyük olan hatırlatmamızı yapalım. Sizlerden gelen beğeniler ve yorumlar videoları öne çıkartıyor. Bu gücü bu videoda kullanmanız dileğiyle diyelim ve listemize geçelim. Listenin ilk filmi Clean. Ununu eleyip eleğini de bir kenara asmış bir adam olan Bay Clean, çöp toplayıcısı olarak geçimini sağlamaktadır. Yıkımlarla dolu geçmişinin ağırlığıyla yaşayan adam, mahallesindeki küçük bir kızın hayatı için kendi hayatını tehlikeye atar. Evet, konu bildiğimiz John Wick ama Adrien Brody farkıyla çok başarılı film, tavsiye ederiz. Listemizin ikinci filmi üç yüz elli beş. Hollywood'un güzel kadınlarıyla dolu, bol ajanlı bir film. Dünyayı etkileyecek ölümcül bir silahı kötü ellerden almak için C I A öncülüğünde başka ülke ajanlarıyla bir ekip oluşturulur ve aksiyon başlar. Charlie'nin Melekleri kıvamında aksiyonu ve mübalağası bol bir film, ilgilenenlere duyurulur. Üçüncü film Ray Donovan. yedi sezonluk diziye bu film ile nokta koyuluyor. Bilmeyenler için konusu şöyle. Los Angeles'ta üst kademe insanların kayıt dışı problemlerini yine kayıt dışı yöntemlerle halleden Bay Ray yani Liev Schreiber hem ailesi hem de işiyle ilgili son imtihanını veriyor. Dizisi güzeldi, adamımız zaten sağlam, film de gayet başarılı, şimdiden iyi seyirler. Dördüncü sıradaki filmimiz Resident Evil Welcome to Raccoon City. Şimdi anladığımız kadarıyla oyununu sevenler filmden memnun ama serinin ilkiyle bu serüvene başlayanlar Mila'sız bir Resident Evil'dan memnun değil. Bizce film akıcı, bildiğimiz konu güzel ama devam filmi değil de yeni bir versiyon gibi gamer aksiyon severler bu filmi kaçırmasın. Ve listenin son filmi Polar. Şunu söyleyelim, Mads Mikkelsen'ın olduğu her film ve dizide biz en önde yerimizi alırız. Filmin konusu şöyle. Kariyerine nokta koymak isteyen başarılı bir kiralık katilin bu dünyadan emeklilik ikramiyesiyle kolayca ayrılamayacağını anlamasıyla başlıyor. Evet, Netflix filmi, evet yine John Wick tarzı ama Mads Mikkelsen. Artı on sekiz arkadaşlara duyurulur. Bu haftada öneriler bunlar. Umarız beğenirsiniz. Abone olup destekleyen herkese teşekkür eder. Haftaya görüşürüz.